Cansın,
Efendim?
nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun şu anda?
Ee, e, kutunun atılmasını bekliyorum.
Hediye. Kutunun açılmasını mı bekliyorsun?
Evet.
Kutuda ne var acaba? Çok heyecanlı değil mi? Heyecanlandın mı?
Onu bir bantlayı koyalım.
Hadi önce bantları çıkalım beraber, ben de sana yardım edeyim. Hop. Burayı açtık. Bu tarafı da açalım. Ya da o kenardan mı çıkartalım? Şöyle bunu da açalım Cansı. Hop.
Au.
Hop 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 hop.
Au au.
Oo, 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 yırtıldı ya.
O yıkıldı.
Cansın ne çıkıyor acaba? Hadi yırt bakalım.
O kadar yedi. Ne kadar geldi?
Cansın. O neymiş, göster bakayım bana.
Kaptan Amerika oyunda.
Kaptan Amerika oyuncağı mı?
Ben de Kaptan Amerika oyunda istemiştim.
İstemiş miydin?
Evet.
Ya yaşasın o zaman, sen istedin diye Kaptan Amerika oyuncağı var orada.
Bir de kalkanı var.
Bir de kalkanı var.
Hem de nasıl bir kalkanı var.
Evet, çok güzel bir kalkanı var Cansın.
Baba hadi atalım. Baba hadi atalım.
Cansın, kalkanın düğmesine bastığında galiba ses çıkartıyor olabilir, biliyor musun? Açalım mı kutusundan, çıkartalım mı?
Evet. Evet.
Arkadaşlar bakın, burada kocaman bir Kaptan Amerika var.
Ve de kalkanı var.
Ve de kalkanı var. Hem de kalkana basınca vay böyle ok atıyor hem de ve ses çıkartıyor galiba, baksanıza.
Bak burada çeşitleri var.
Çeşitleri mi var orada?
Bak bir de Hulk var. Bir de Iron Man var.
Hı. Hmm.
Ee, bir de ee, değişik karavan var. Bir de Kaptan Amerika var.
Vay.
Buradaki gibi.
Oradaki gibi. Hadi gel kutudan çıkartalım o zaman bunları. Yaşasın.
Gel susam gel.
Gel susam gel. <laughs> Açıl susam açıl mı diyoruz yoksa öyle mi açılacak?
Evet.
Ay ben açamadım ya.
Ki. <laughs> Au.
O kutuda, kutuyu yırtalım mı Cansın?
Evet.
Şuradan çıkarsak şöyle.
Hadi yeter.
Hadi açalım ya.
Yırtıl susam yırtıl.
Yırtıl susam yırtıl.
<laughs>
Yırtıl susam yırtıl.
Yırtıl susam yırtıl.
Hop. Ha Cansın bu kenarlarını bantla yapıştırmışlar.
Hmm.
Ondan dolayı. Vay.
Hoppa, açıldı. Aa Cansın bak, burada kağıdı da var.
Hadi bunu yıkakalım.
Çıkartalım babacığım.
Ya da keselim.
Ya da keselim. Hop.
Ya da kakalım. Oo, kokuyormuş.
Aa, çıkıyormuş değil mi Cansın? Misinalardan çıkıyor. Dur bakalım. Şuradaki misinalar mı?
Sinemadan mı?
Misinadan, bunu misinayla bağlamışlar. Cansın! Kaptan Amerika! Vay!
Baba bak. Bak bir de tekme atıyor.
Tekme mi atıyor? Bak sen şuna Cansın. Kalkanını da çıkardım. Bak. Pili var mı acaba?
Bir takım olarak savaşıyoruz.
Vay arkadaşlar.
Takım olarak savaşıyoruz.
Cansın buraya basınca bak ses çıkartıyor. Bir daha basayım mı? Bir daha basayım. Oo.
Kalkanı takip et.
Kalkanı takip et diyor Cansın.
Baba hadi.
Evet.
Kaptan Amerika karşınızda.
Kaptan Amerika karşımızdaymış Cansın. O galiba koluna takılıyor değil mi Cansın? Takalım mı şuraya?
Yok, burası.
Bas bakalım. Şu üstteki şu düğmesine basacaksın.
Hı?
Şu, şu yıldızın üstünde düğme var ya şurada. Elimi niye ittiriyorsun Cansın? <laughs> Aa.
Yenilmezler takımı.
Gel takalım mı ka- buraya kalkanı?
Ama peki e, okunu atıyor mu?
Bakın. Böyle okunu da atıyor galiba. Bakalım oku nasıl atıyor. Vay Cansın koluna takıldı.
Brooklyn'li bir çocuğu asla hafife alma.
Ha, dur bakalım.
Ama asla atız alma dedi.
Ha Cansın. Burada bak okunu şuraya basınca atıyor galiba. Basayım mı bakayım? Ay atmıyormuş, yanlış.
Evet.
Yanlış söylemişim.
<laughs>
Gözümüze gelmesin bir de ya. Nasıl atıyor acaba? Gel kullanma kılavuzuna bakalım mı? Nereye basınca atıyor? Fırlatmak için bas diyor Cansın. Nereye basacağız fırlatmak için? Hmm.
Bak bak sana bakıyor.
Ha, ok işareti var. Bas diyor.
Sana bakıyor.
Bana mı bakıyor?
Evet.
Ha, kafasını çevirdi şimdi de. Bu
Ok işareti mi?
ok işareti nerede hocam? Aa Cansın bu aynı zamanda göğsüne de takılıyor galiba.
Ne?
Hmm. Kaptan Amerika'nın göğsüne de takılıyor galiba. Ama nasıl çıktığını bulamadım ben ya.
Yani yani burası mı göğsü?
Yok şurası. Neresiymiş? Evet sırtıymış Cansın orası. Bakayım. Ha, sen kafasını çevirmişsin. Ben bilemedim ya Cansın.
Hı.
<laughs> Burası önüymüş. Sırtına takılıyormuş.
Bu o, o işareti nerede?
Bakalım. Heh. Bilmem ok işareti nerede acaba Cansın?
Bu Iron Man.
Evet, o Iron Man.
Iron Man görünmezi değişiyormuş. Baba görünmezi değişiyormuş. Baba, baba Iron Man gö görünmezi değişiyormuş.
Hmm, efendim oğlum. Görünmeze mi değişiyormuş?
Evet, görünmezi değişiyormuş.
Cansın, bu düğmeye basınca bak ses çıkartıyor. Buna basılı mı tutacağız acaba?
Kaptan Amerika karşınızda.
Dur bakayım.
Baba Kaptan Amerika karşınızda demiş.
Ha evet, bak bak Cansın. Bak içine yerleştirmediğimiz için basamamışız. Bas bakalım şimdi bu tuşa. Bak okunu atacak şimdi. Tuşa bas, şu tuşa. Şuradaki tuşa. Vay. Gördün mü?
Peki bu ne? Bu ne?
O kutunun parçası babacığım, kutu parçası. Hadi tak bakalım içine.
Hadi.
Yerleştir bakalım.
Ya da el, elinde tutsun.
Bence içine yerleştir.
Yok, elinde tut.
Elinde mi tutsun? Tamam. Peki.
Baba.
Efendim oğlum.
Ya da ya da bu elinde tutsun.
Fark etmez. Nasıl istersen. Vay, elinde tutuyor. Elinde tutuyor değil mi Cansın?
Hı hı.
Oku eline aldı. Onu kılıç gibi mi kullanacak Cansın?
Yok. Sadece elinde tutacak.
Ha, sadece elinde tutuyor. Arkadaşlar Kaptan Amerika'yı beğendiniz mi siz de? Oo. Cansın ya, ben bu Kaptan Amerika'yı çok beğendim.
Ben de beğendim.
Sen de beğendin mi? Kaptan Amerika yaşasın. Ayakları da hareket ediyor. Kocaman bir Kaptan Amerika Cansın. Bakın düğmeye her bastığınızda bir ses çıkartıyormuş arkadaşlar. Bir sürü bir şeyler söylüyor. Bir daha basalım mı düğmeye Cansın? Ne dersin? Ben basayım mı düğmesine? Yatırıyoruz şimdi Kaptan Amerika'yı. Oo, kolunda kocaman bir kalkan var. Kimse Kaptan Amerika'ya zarar veremez. Çünkü kolunda kocaman bir kalkan var. Wow. Çok güçlü bir Kaptan Amerika bu. Cansın bu süper kahraman değil mi? Biz süper kahramanları çok seviyoruz.
Yaşasın süper kahramanlar.
Ama, ama Yusuf abimdeki Kaptan Amerika e, Yusuf abimdeki küçük Kaptan Amerika'nın e, kalkanı ve kendisi e, kalkanı küçük ve kendisi de küçük ve her yeri mavi.
Her yeri mavi, evet.
Ama kal ama büyük Kaptan Amerika'nın e, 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 maskesi mavi, kalkanının burası da mavi, bir de e, oku var, bir de e, çok büyük, bir de e, bir de tekme atıyor, bir de bir de vuruyor, e, bir de utuyor.
Ne çok şey yapıyormuş Cansın ya. Bir de uçuyor. Bir de ses çıkartıyor değil mi Cansın?
Basında basında
Bak, ok gitti. <laughs> Korktun birden değil mi?
Yenilmezler takımı.
bir de e, konuşarken okunu attı.
Bir de konuşuyor. Evet, konuşurken okunu attı. Hem konuşuyor hem okunu atıyor arkadaşlar bu. Biz Kaptan Amerika ile oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Cansın arkadaşlarına el salla hadi.
Bye bye bye.
Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Biz Kaptan Amerika ile oynamaya devam ediyoruz.